Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için arkadaşlar ben FIFA'ya dün giremedim ve bilet falan gelmiş, bilet falan gelmiş, hiç benim şeyim yoktu. Arkadaşlar bilet gibi işte bu şekilde hızlıca size göstereyim. Alvarez gelmiş, sağ kanat. Pazardan da alınabilir arkadaşlar. O yüzden siz almanıza değmez. Çünkü 21 milyon değeri. Ki arkadaşlar bileti alan da çok olacaktı. Çünkü bu etkinlik çok güzel bir etkinlik. Şu arkadaşlar şu kart gelmiş. Yani özellik bakımından güzel bir kart gelmiş ama zayıf ayak 3 arkadaşlar. Çok kötü. Bir de arkadaşlar şeye kaç gün ne zamandır giymiyordum. Gullit'i bu arada alamayacağım artık. Maalesef. Alamayacağım. Arkadaşlar o yüzden şey yapmayacağım. Şöyle bakın. Gruplarımızda hatta seçelim puan için. Hep H'yi Aa, burada Fenerbahçe vardı bir grupta. Şurada. İnşallah yanlış grubu seçmedim. Yok. Doğru grubu seçmişim. USL maalesef USL'de Başakşehir'imiz vardı. Hangi gruptaydı Başakşehir? Hemen ilk grupta. Adana grubunda. Adana grubunda. Şimdi arkadaşlar 1500 puan da biz kastık. Tekliflerde arkadaşlar bir tane Prime olması, bir tane daha Prime gelmişti diye düşünüyorum. Yeni 107'liğimiz Van Basten! Van Basten gelmiş be arkadaşlar. Van Basten. Oh baby. 104, pardon 107 gen. Van Basten, aman tanrım, bu ne? Oyunlar bu hafta bu şekilde işte arkadaşlar. Sonra UEL'in yeni oyuncularında arkadaşlar Trabzonluların çok sevineceği bir adam gelmiş. Maximiliano Gomez. Ben keşke alabilseydim arkadaşlar. Çok güzel bir kart çünkü. Bakın. Güzel bir kart olmuş. Bu arada arkadaşlar en son takımımızla şimdiki takımımız arasında fark var. Size göstereceğim.
UFC oyuncularımda daha ben bu arada buna yeni bakıyorum ha. Bakıyoruz. Dik gelmiş. Şöyle formalardan da zaten tanınabilir. Şu anki takımdan böyle lig mi olur ya? Ligin isimleri de çok değişik arkadaşlar. Liglerin isimleri falan. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Takıldık. Oyun dondu. Çık. Heh. Şimdi çıktı. Yine aynı oyuncular işte. Arkadaşlar bu arada siz nereden açıyorsunuz bu paketleri, oynayabiliyor musunuz? Hepsini yoruma bırakmayı unutmayın. Şimdi benim arkadaşlar en sonki takımımla yeni takımıma bakalım. 50 milyonluk. Ay maşallah diyeceksiniz bence ya. Çok tatlı bir takım kurdum. Hayalimdeki takımı kurdum arkadaşlar. Hayalimdeki takım. Şu adama bakın. Şu karta bakın. Çok tatlı gözüküyor. Gambia diye bir... Abo değerine bakın arkadaşlar. Şimdi yeni basabiliyorsanız 3 milyonunuz varsa kesinlikle alıyorsunuz. Sonra şey var. Yeni sol kanatımız Lauriente. Serie A timden Sasso <laughs> takımın ismini de okuyamıyorum. Şu anda arkadaşlar tabii ki değeri ne? Çok pahalı. Çünkü daha dün akşam geldi arkadaşlar. Gelmiş hatta. Bakın ben onu 15 seviyede yaptım. Çok güzel görünüyor. Bakın 102'lik. Çok tatlı bir kart. Arkadaşlar benim istediğim ne var biliyor musunuz pazardan? Ben mesela şöyle bir hatta en yüksek gen yapayım. Ana 110 gene düşürdü. Forvet attığında Hakan'ı niye defans almış bu gerizekalı? Şunu ben ortaya koymuştum hatta. Devrin. Bu arkadaşlar bunun zayıf ayağı 3. Bak bu kartın. Peki Bessi hangi ayağını kullanıyor? Hah bu 5. Tamam doğru yerde oynatıyorum iyi ki. Calvin Bassey. Devri hangi ayağını kullanıyor? Tamam. Sadece orta stoperde birazcık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çünkü zayıf ayağı 3.
Beceri hareketinde çok bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de bakın değeri yine bunun ucuz. Yani bunu da size öneririm. Rafael Toloi. Ligimizde yine Traore var arkadaşlar. Takımımızdan şöyle bir hemen. Yahu ne ara %5 oldu şarj. MO arıyorum arkadaşlar. Bakın aradıklarımı size söyleyeyim. Stoper aramıyorum, geçin. Forvet hattında sağ kanat arıyorum. Gümüş bir tane kart, böyle 999'dan fazla olan bir tane kart arıyorum. Kaleci. Bir MO arıyorum. Bir de sağ arıyorum. Başka istediğim, bakın 4 şey istiyorum. 4 şey. Bu takımda başka bir şey olmayacak. Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın bir de yedeklerimizi size hemen bir tane yedek açalım. Yedeklerimizi de görüyorsunuz. Şimdi yedeklere bir de Lineker'i mi eklesem diyorum ama sol kanat eklemek istiyorum. Pazıyor pazı bas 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 bas. Pas bası koysak. Gene atlamadık da düşmedik de güzel. Suarez istemem. İki tane Suarez falan. Yedek Fofana olabilir. Stoper yediğimiz. Bakalım. Aha yani düştük. Çık. Çık çabuk. Otomatik oyuncu değişikliği olsun. Ha, en iyisini koysak yine mi gen düşüyor? En iyi. Abo Lineker de artı 12. En iyisini koysak. Yedekler bu şekilde arkadaşlar. 47 5 47,5 yaklaşık 48 milyonluk bir takımımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz en son halimizi. Çılgınlık takımına. Çılgınlık takım. Ben de buradan niyetse çılgınlık takımı diyorum. Ben Perili Evde hiç buradayım da arkadaşlar. Siz nerelerdesiniz yazmayı unutmayın. Şu şaka forması için ne yapmalıyız? Ne aşama 1 ne diyor Peril 2 oyun. Evet. Hariç abo. Formalar ama çok güzel ha arkadaşlar. Bakın ben de bu arada şunları şu 100 dolara çıkarmışım tık olanları. Hatta 94 artı çıktı.
Şu bakın. Ayda ben arkadaşlar şu 94'lükleri almaya çalışacağım. Bir haftada kaç puan kazanabiliyoruz? 1-200 diyor. 1-500 diyor. 1-500. 800. 1000. 1200. Ya yetişmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Normalde böyle 99'luklara gidebiliyorduk. Beraber bir tane 99'luk alabiliyorduk arkadaşlar ama ben alamayacağım. Maalesef maga. Çığlık takımını ben 2 gün daha canlı etkinlikler bu arada dayanıyor. Ha bak son gruba bakalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitireyim. Grup Gihi grubu. Oo binaklarım ögesi de burada. Gönder. Göndere göndere gelsin. 4000, 4500, 5000 daha çok lazım ya. GH. GH'ye baktık. GH'de kimler var? Daha yeni giriyorum bu arada buralara arkadaşlar valla. <gasps> Messi, Messi. Ronaldo? Arkadaşlar Ronaldo yok. Vallahi Ronaldo yok. Efe. Efe'de bir değişiklik var mı? 2 saniye bakalım. Ne? Yo, burada değişiklik yok. Su nerede o zaman? Su. Burada Belotti diğer. Sane. Burada. Burada daha önce girdim. Saka var. Aga Ronaldo nerede? Messi çıktı da. Şurada. Messi çıktı da. Arkadaşlar şuradan bir Messi çıktı da. Lionel Messi çıktı ama yani şey nerede o zaman? Yani Ronaldo. Yo bakın Feliken diyor. Golovin diyor. Bunların arasında zaten su yoktu. Allah Allah. Sonra şurada mı var? Yok, burada 2 milyon var. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Messi'yi çıkartıp da Ronaldo'yu çıkartmadınız mı? Böyle bir saçmalık olamaz hocam.
Neyse arkadaşlar, aktarma gösteri hatta katmak isterim. Gelelim bir. Bu hafta kimler gelmiş? Cannavaro duruyor daha. 800'e Kaba FP diyor. Hı. İş yapmaz. Aha, anlık indirimler. Abo, yaz tatili oyuncusu. Bu ne lan? Anlık indirimler gene gelmiş arkadaşlar. Bu sefer Prime Icon kim? Bu sefer Prime Icon yok mu? En aşağı ineyim. Abo! Abo! Prime? Prime Icon yok arkadaşlar. Vallahi yok. Bakın. Önemli aşamalar var mı? He, burada önemli aşamalar ve Barnes! Barnes gelmiş arkadaşlar, Barnes. Abo, yine şeyler, bir sürü bir sürü şeyler var yine ya. Çok güzel anlık indirimler gene gelmiş ama bu sefer 107'lik bir Barnes. Barnes'e. Belki de bunu bunlar reklamlı mı? Ana kazandım. Abo, 10'a 500 arası diyor. Abo, sadece ya 20 ya 10 ya da 40 çıkabiliyor arkadaşlar bedavaya. Yani 9 artı bahar müsabakası. 86 artı Camelot. Bunların hepsi reklamlı mı artık? Şu 650'lik 10 gümüş oyuncu diyor. 25.000 cevher. Bak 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 bak. Yarınki videoda arkadaşlar size gösteririm. Hemen şu çeviriyi yapıp videomuzu bitirelim. Bas.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.